Erzincan'da kitap fuarına gidiyoruz. Atatürk Parkı'na gelmeden belediyenin önünde yirmi dört Mayıs bir Haziran tarihlerinde ziyaretçilerini bekliyorlar. Ben akşam geç saatte gittiğim için gayet rahat gezebildim. Kalabalık değildi. Çok güzel bir fuar olmuş. Sade ve, e, satıcılar gayet, e, içten ve samimilerdi. E, sonrasında böyle posterlerin olduğu bir stand da vardı. Çok hoşuma gitti. Bunlara mutlaka bakın bence. elli T L gayet de fiyatları uygundu. Daha sonra Küçük Prens kitabına baktım tabii ki her zamanki gibi en sevdiğim, e, her zaman da en sevdiği, seveceğim kitap. Sonra kendi adıma bir ayraç yaptırdım. Bu şekilde isminizi yazdırabileceğiniz elli T L fiyatında, e, bir ayracım oldu. Bu da hatıra olsun diye, e, aldığım bir şeydi. E, bu şekilde ismimi yazdırdım. E, bir de bu kitabı satın aldım.
Fuardan ben de bu kitabı aldım. Koridor Yayın Evi'nden aldım. Bu şekilde Facebook adresleri var. Bu kitabı tercih etmemde dışı şöyle, e, ciltli ve, e, kumaş gibi, e, farklı bir, e, kaplama yöntemi tercih etmişler. O yüzden diğer yayın evlerinde bu yoktu. E, böyle hatıra olsun diye Erzincan Kitap Fuarı'ndan bunu aldım. Şöyle de bir konusu var ilgilenenler için. Bir de bu şekilde ayraçların üzerine isminizin yazıldığı veya yine yazdırmak istiyorsanız onun yazıldığı bir stand vardı. Onlar bana şu şekilde kartlarını verdiler. Ee, Instagram adresinden, e, takip etmek isteyenler olursa bu şekilde bir, e, siteleri varmış. E, ga-, gayet güzel, e, hoş bir fuardı. E, umarım devamı gelir.